Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güneş İkizler Burcu'nda, Güneş İkizler transitinde arkadaşlar burçlara etkisinden bahsedeceğim. Onun için bu videoları hazırlıyorum sizlere. Evet, Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. on beş Haziran on altı Temmuz aralığında Güneş İkizler Burcu'nda seyahatine devam edecek. Ve bu arada tabii ki birçok e, gezegenle de görünüm yapacak, kavuşum yapacak e, ve orada e, birçok konuları da tetikleme potansiyeline sahip olacak. Evet, genel etkilerinden bahsettiğim videoyu izleyebilirsiniz. Kanalımda mevcut ülke ve kolektif dünya bazında neler getirir Güneş İkizler geçişi. Ee, ve şimdi de burçlarla devam ediyorum. Evet, Vedik Astroloji ve Star Zodiac'a göredir paylaşımlarım. Lütfen Vedik burçlarınızı bilmiyorsanız haritanızı oluşturmak için e, yine YouTube kanalımda E, haritamı nasıl çıkartırım, Vedik haritamı nasıl oluşturabilirim videoların hepsi mevcut arkadaşlar. O şekilde oluşturabilirsiniz ve oradan bakabilirsiniz. Bakalım burçlarınız neymiş, Vedik burçlarınız. Lütfen buna göre baz alarak dinleyiniz. Eğer ki e, harita danışmanlığı da alabilirsiniz. WhatsApp numaralarından mesaj yazarak açıklama kısmında e, numarayı bulabilirsiniz. Mesaj yazarak da bilgi alabilirsiniz. Danışmanlıklar ücretlidir. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, Koç burçlarıyla başlıyoruz. İkizler, Güneş İkizler transitinde. Koç burçları yükselen olarak da dinleyebilirsiniz. Ay koçlar, yükselen koçlar neler getirecek sizlere? Hemen haritamızı bir açalım bakalım. Arkadaşlar koçlar için neler getiriyormuş? Kaçıncı evlerinde olacak? Evet, şu an geçiş e, haritası açık arkadaşlar burada. on beş Haziran'da sabah, sabah dört sıfır altı sularında geçmiş olacak. Yani bu gece sabaha karşı geçmiş olacak. Koç ve yükselen koçlar, Ay burcu koçlar dinleyebilirler videoyu. Bakın koçlar burada. Bir Venüs var sizin e, orada e, seyreden, transit eden e, koçların üstünde bir Venüs var. Ama Venüs koçta rahatsızdır arkadaşlar, biliyorsunuz ki çok sevmez orayı. Onun için şimdi Güneş Koç burcunda, e, Güneş beşinci evinizin yöneticisi oluyor arkadaşlar. Aslan burcunun yöneticisi ya, sizin de beşinci evinizin yöneticisi oluyor. E, ve üçüncü evinizden geçiş yapacak. Bakın burada üçüncü evinize geçiş yapacak burada. E, Güneş sizin e, üçüncü evinizde. Ve beşinci evinizin yöneticisi değil mi? Aslanın yöneticisi Güneş. Aynı zamanda. Güneşin üçüncü evde İkizler Burcu'ndaki geçişi faydalı olarak kabul ediliyor Koç burçları için. Ee, burada öğrenciler için bu geçiş daha da elverişli olacak. Çünkü beşinci evin efendisi kazanç evine hareket edecek ve Jüpiter ile bir kavuşum e, oluşturacak e, arkadaşlar. Burada e, çünkü evet beşinci evin yöneticisi bakın burada e, ikinci e, üçüncü evinlerinde ve kazanç evlerine doğru bir hareket gösterecek burada. E, ve Jüpiter ile kavuşumda olacak. E, burada Jüpiter ile e, bolluk bereket birçok alanda genişletme potansiyeline sahip olabilir burada. Bu iki faktör de akademik başarıları destekler arkadaşlar. Okul öğrenciler için çok güzel bir geçiş bu süreç. on altı Temmuz'a kadar orada kalacak. Aşk ilişkilerde bu geçişin olumlu sonuçlar getirmesi beklenir aynı zamanda. Ancak beşinci evdeki Mars ve Ketu'nun etkisi nedeniyle bazı zorluklar olabilir. Evet, Aslan Burcu'nda seyahat ediyor Mars ve Ketu. Ancak Güneş'in enerjisi yine de olumlu sonuçlar getirmeyi hedefleyecektir Koç burçları için. E, ikili ilişkilerde, aşk hayatlarında da güzel e, güzel şeyler getirme potansiyeline sahiptir. Evet, aynı zamanda yine özgüveniniz genellikle yüksek kalacak. E, güvenle ilgilidir de biraz böyle aslında e, güneş parlamayla da ilgilidir. Yakınlarınızı sizi destekleyecek ve iyi planlanmış stratejilerinizi yaparak başarıya doğru ilerleyebilirsiniz Koç burçları. Planlarınızı çok iyi yapmalısınız. Başarıya gidecek yolda strateji uygulayın. Bakın, planlarınızı yapın, güzel hedeflerinizi koyun ve o yolda, o doğrultuda hızlı bir şekilde ilerlemeye niyet edin bu süreçte. Çünkü önemli sizin için. Ancak planlı projeli giderseniz ve strateji uygularsanız başarı getirebilir bu geçiş sizlere. Gezegensel dönemlerinizin daşa olumluysa eğer ki yine tabii ki daşanızı koçlar, e, daşada e, eğer ki güneş daşayı yaşıyorsanız mesela e, bu e, alanda daşası veya antardaşa güneşse bununla ilgili de tabii çok daha güzel destekleme verecektir daşa süreçlerinde. E, olumluysa bu süre zarfında iyi sonuçlar elde etmeniz muhtemel olur. Eğer olumlu e, sonuçlar varsa daşa e, süreçlerinde de arkadaşlar dasa da deniyor, daşa da deniyor. Evet, Mahadaşa, Antardaşa güneşse eğer e, ve olumlu e, etkiler veriyorsa orada güzel potansiyeller getirebilir Koç burçları için. Evet, Koç burçları için sadece dikkat etmeniz gereken e, size e, aslında nasıl ne derler? E, aslında bir şeye e, bir öngörü de diyebiliriz. Aslında sizin için olumlu olacak bir olumlama da diyebiliriz. Yapmanız gereken e, şey babanıza veya bir baba figürüne hizmet etmek uğurlu olacak bu süreçte. Manifest gibi de düşünebilirsiniz bunu. E, çare olarak da düşünebilirsiniz bir şeyleri düzeltmek için. Ayrıca böyle bir kişi e, için e, yani baba figürü veya e, büyük kişiler, baba figürlü kişilerin e, büyük kişilere hizmet etmek ve onlara destek olmak, aslında e, yardımcı olmak, e, bir şeyler bağışlamak mesela.
Olumlu sonuçlar için e, onlardan e, hayır dua almanız çok çok faydalı olacakmış. Koç burçları sizin remediniz de diyebiliriz aslında. Yapmanız gerekenler de diyebiliriz. Sizin e, bu şekilde e, babanıza veya baba figürlerine hizmet edin ve onların hayır dualarını alın bu süreçte. E, çok güzel sonuçlar getirebilir sizlere. Özellikle Dasha, Dasha sürecini yaşıyorsanız çok güzel potansiyeller gelebilir ama önemli olan stratejilerinizi ve planlarınızı e, akıllı bir şekilde yapıp hayata geçirebilmeniz önemli olacak bu süreçte. İkili ilişkilerde dediğim gibi çok daha olumlu sonuçlar getirebilir. Bu geçiş sadece Mars ve Ketu'nun etkisi nedeniyle zorluklar getirebilir burada. E, zorlukları da karşınıza çıkartabilir. Beşinci evinizde seyahat ediyor çünkü Ketu ve Mars orada e, biraz e, sıkıntılı durumlar gerçekleştirebilir. Yükselen koçlar, ay burcu koçlar, sizin e, güneş geçişin, transit geçişiniz, ikizler güneş geçişiniz, e, mesajlarınız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Kısa kısa paylaşacağım arkadaşlar. Çok uzun videolar çekmeyeceğim. Hemen hızlıca bütün burçları geçmiş olayım. Sizlere de ön bilgi olmuş olur. Böyle e, sonunda remediler diyelim. Remedilerini de paylaşacağım her burcun. Onları da yerine getirirseniz çok güzel faydalar sağlayabilir sizler için. Evet, e, lütfen kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Ve lütfen beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Koç burcu sevdiklerinizle videoyu paylaşmayı da unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. E, Boğa burçlarıyla devam ediyoruz.